Evet arkadaşlar, Açı Yayınları TYT kimya sorularıyla beraberiz. 8. sorudan başlıyoruz. Kimyanın birinci sorusu. Yukarıdaki periyodik cetvelde yerleri belirtilen elementlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi bakalım. X su ile tepkimeye girerek baz ve hidrojen gazı oluşturur arkadaşlar. X dedi arkadaşlar alkali metaldir. Dolayısıyla X arkadaşlar alkali metaldir. Alkali metaldir arkadaşlar. Metal olduğu için arkadaşlar su ile tepkimeye girerek tabii ki baz ve hidrojen gazı açığa çıkartır. X artı H2O tepkimeye girersek arkadaşlar XOH artı ne açığa çıkacaktır? H2 gazı açığa çıkacaktır. XOH nedir arkadaşlar? Baz. Bu nedir arkadaşlar? Hidrojen gazıdır. Doğrudur. Y'nin katman elektron dizilimi 2,8'dir arkadaşlar. Şimdi Y'ye baktığımız zaman arkadaşlar Y kaçıncı periyot? 1, 2, 3. Y arkadaşlar 3. periyot. 3. periyot 7A grubudur. 3. periyot 7A grubunun açılımı arkadaşlar 2, 8, 7 arkadaşlar. 3. periyot 7A grubudur arkadaşlar. Yalnız burada ne demiş arkadaşlar? 2, 8'dir demiş. Hayır, böyle bir şey yok arkadaşlar. 2, 8, 7 olması lazım. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacaktır. 2, 8 arkadaşlar ikinci periyot 8A grubudur. Dolayısıyla Y soy gaz değildir. Halojendir arkadaşlar. 7A grubudur. Z fiziksel özellikleri yönünden metallere, kimyasal özellikleri yönünden ametallere benzer. Arkadaşlar Z dediğimiz arkadaşlar yarı metaldir. Yarı metal. Yarı metaller arkadaşlar fiziksel özellikleri yönünden arkadaşlar metallere, kimyasal olarak arkadaşlar neye benzerler? Ametallere benzerler. Elektrik iletkenlikleri arkadaşlar metallerden az, ametallerden yüksektir. T tel ve levha haline getirilebilir arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar geçiş metalidir arkadaşlar. Geçiş metali yani ağır metallerdir arkadaşlar. Dolayısıyla metal olduğu için tel ve levha haline getirilebilir. Y'nin elektron ilgisi en fazladır. Elektron ilgisi arkadaşlar en yüksek olan grup 7A grubudur. 7A gruplarında ise arkadaşlar nedir? Klordur arkadaşlar. Klor çünkü flordan nedir? Daha yüksektir. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacaktır. 9. soru, aşağıda X ve Y elementlerinden oluşan 3 farklı bileşiğin suda çözülmesi sırasındaki iyon sayısı zaman grafiği verilmiştir. Buna göre bu bileşiklerin formülleri aşağıdakiler hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar birinci öncül için yapalım. Şimdi burası arkadaşlar birinci öncül için olsun. Şimdi arkadaşlar 3 tane arkadaşlar Y eksi M, hatta önce metali yazalım arkadaşlar. Önce katyon yazılır çünkü. Şöyle yapalım. Önce X'i yazalım arkadaşlar. Ondan sonra Y'yi yazalım. Arkadaşlar birinci öncülü yapalım.
A tane arkadaşlar X artı N artı 3A tane arkadaşlar Y eksi M arkadaşlar. Baktığımız zaman arkadaşlar yük denkliğini sağlamak için arkadaşlar, çünkü oluşan bileşik nötr olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar A çarpı N 3A çarpı M'ye eşit olması lazım arkadaşlar mutlak değer içerisine. A'lar birbirini götürür arkadaşlar. Buradan arkadaşlar N eşittir 3 ise M eşittir nedir? 1'dir. Dolayısıyla ne olacaktır arkadaşlar? X artı 3 Y eksi 1 olacaktır arkadaşlar. Yükleri çaprazlarsak arkadaşlar ne olacaktır? X, Y3 bileşiğini ne yapacaktır? Oluşturacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar birinci bileşiğimiz X, Y3. İkinci öncül için yapalım. Arkadaşlar 2A tane X artı N A tane Y eksi M arkadaşlar. Bakalım. Burada da yine aynı şekilde arkadaşlar 2A çarpı N A çarpı M'ye eşit olmak zorunda. A'lar gider. N eşittir 1 ise arkadaşlar M eşittir 2'dir. Dolayısıyla X artı 1 Y eksi 2 arkadaşlar. Çaprazladığımız zaman ne çıkacaktır arkadaşlar? X2Y oluşacaktır. Üçüncü bileşiğimizi yazalım arkadaşlar. Üçüncü bileşikte 3A tane X artı N 2A tane Y M eksi M arkadaşlar. Burada 3A çarpı N eşittir 2A çarpı M'ye eşit olacaktır. Bunlar birbirini götürecektir. N eşittir 2, M eşittir arkadaşlar 3 çıkacaktır. Dolayısıyla X artı 2 Y eksi 3 olacaktır. Çaprazlarsak arkadaşlar X3 Y2 oluşacaktır. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacaktır. 10. soru, aşağıdaki suyun hal değişimleri ile ilgili öğrenciler bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre öğrencilerin verdiği bilgi hangisinde yanlıştır arkadaşlar? Bakıyoruz. Sudan arkadaşlar su buharı arkadaşlar burada suyun zaten buharlaştığını ifade ediyor. Doğrudur arkadaşlar. Gözde'nin verdiği bilgi. Su buharından buz arkadaşlar. Su buharından buz süblimleşmedir demiş arkadaşlar. Hayır, su buharı değil arkadaşlar. Eğer maddenin arkadaşlar katı halden şöyle diyelim. Şöyle diyelim arkadaşlar. Madde katı halden arkadaşlar direkt gaz haline geçerse süblimleşme olur. Dolayısıyla arkadaşlar verdiği ifade yanlıştır. Erdi'nin verdiği ifade arkadaşlar yanlış olur. Arkadaşlar süblimleşme olayı maddenin katı halden direkt gaz haline geçmesidir. Burada su buharından buza geçmesi arkadaşlar süblimleşme olayı değildir arkadaşlar. Dolayısıyla Erdi'nin verdiği bilgi yanlıştır.
Buzdan suya arkadaşlar, evet buz ne olmuş arkadaşlar? Erimiştir. Doğrudur. Asya'nın verdiği sudan buz haline dönme arkadaşlar sıvı halden katı hale dönmedir. Donmadır. Doğrudur. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Adana olacaktır. Yukarıdaki kozmetik malzemelerin başlıca bileşenlerinin işlevleriyle ilgili bilgiler verilmiştir. Boşluklara aşağıdakilerden hangisi yazıldığında bileşenin işlevi verilmemiştir demiş arkadaşlar. Bakalım. Ürünün hoş kokulu olmasını sağlamak için arkadaşlar kullanılır. Ürünün hoş kokulu olması için arkadaşlar ne yapılır? Arkadaşlar parfüm kullanılır arkadaşlar. Dolayısıyla parfümü eliyoruz. Ürünün farklı renklere boyanması, sahip olması arkadaşlar tabii ki boyadır. Ürünün güvenilir sağlama dayanıklı olması için mikroorganizmalara karşı koruyucu arkadaşlar maddeler, koruyucu antimikrobiyal maddelerdir arkadaşlar. Cildin nem dengesini korumak arkadaşlar nemlendiricilerin görevidir. Dolayısıyla arkadaşlar hangisi dışarıda kalmıştır? Çözücüler dışarıda kalmıştır. Dolayısıyla cevabımız Edirne'dir. Ezgi yoğunluk farkına dayalı ayırma yöntemlerinin uygulandığı taşlardan atlayarak karşıya geçeceğine göre sırasıyla hangi taşlardan atlamalıdır? Şimdi arkadaşlar yoğunluk farkına dayalı ayırma yöntemleri. Arkadaşlar sırayla yazalım. Kristallendirme arkadaşlar. Kristallendirme arkadaşlar çözünürlük farkıdır. Kristallendirme neymiş arkadaşlar? Çözünürlük farkıdır arkadaşlar. Yoğunluk farkı değildir arkadaşlar. İkincisi flotasyon arkadaşlar. Flotasyon yoğunluk farkına dayanır arkadaşlar. Doğrudur. Yoğunluk farkı flotasyon arkadaşlar yüzdürmedir arkadaşlar. Dolayısıyla yoğunluk farkına dayanır. Ekstraksiyon arkadaşlar özütlemedir. Ekstraksiyon özütlemedir. O da çözünürlük nedir arkadaşlar? Farkına dayanır. Buna da ne diyoruz arkadaşlar? Yine çözünürlük farkı diyoruz arkadaşlar. Dekantasyon arkadaşlar. Dekantasyon aktarma da diğer özelliği arkadaşlar. O da öz kütle farkına dayanır arkadaşlar. O da öz kütle farkına dayanır. Dekantasyon aktarma arkadaşlar. Süzme arkadaşlar. Süzme neydi arkadaşlar? Tanecik boyutuna dayalı bir ayırmadır arkadaşlar. Burada tanecik boyutu önemlidir arkadaşlar. Tanecik boyutuna göre ayırma da kullanılır arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar diyaliz de arkadaşlar yine nedir arkadaşlar? Tanecik boyutuna arkadaşlar bağlıdır. Dolayısıyla arkadaşlar flotasyon ve dekantasyon olacaktır cevabımız.
13. soru. Yukarıdaki tabloda verilen moleküllerin polarlık ve apolarlığı incelenmiş. Polar ise arkadaşlar, apolar ise bulunduğu kutulara işaret atılmış. Buna göre tabloda verilen moleküllerin hangilerinde polarlık ve apolarlık kısmı yanlış verilmiştir diyor arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar BH3 birinci öncül için yapalım arkadaşlar. BH3'ün arkadaşlar görüntüsü şu şekildedir arkadaşlar. Herhangi bir merkez atomda ortaklaşmamış elektron yok, kutuplaşma yok arkadaşlar. Molekülü nedir arkadaşlar? Molekül apolardır arkadaşlar. Demek ki arkadaşlar apolar bir moleküldür arkadaşlar. Burada polar dediği için arkadaşlar yanlıştır. CH3Cl arkadaşlar. İkinci öncüle bakalım. CH3Cl arkadaşlar. CH3 şöyledir arkadaşlar. Hidrojenleri yazacağız arkadaşlar. Burada klor ne olacaktır? Ortaklaşmamış elektron vardır. Arkadaşlar bu hidrojen bu hidrojeni ne yapar? Eşit kuvvette çektiği için bir etkisi yoktur. Buradaki arkadaşlar klorun elektronegatifliği arkadaşlar hidrojene göre daha fazla olduğu için arkadaşlar burada ne olacaktır? Bir kutuplaşmaya sebep olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar burada molekül nedir arkadaşlar? Polar olacaktır. Burada arkadaşlar apolar dediği için arkadaşlar ikinci öncülde yanlıştır. NH3 arkadaşlar, NH3'e bakalım. NH3 arkadaşlar NH3'ün görüntüsü şu şekilde olacaktır. Azot 5A grubu olduğu için iki tane ortaklaşmamış elektron vardır arkadaşlar. Ortaklaşmamış elektronlar kutuplaşmaya sebep olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar molekül ortaklaşmamış elektrondan dolayı ne olacaktır arkadaşlar? Polar olacaktır. NH3'e polar demiş arkadaşlar, doğrudur. CCl4 arkadaşlar karbon tetraklorür görüntüsü şu şekilde olacaktır arkadaşlar. Klor, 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 klor arkadaşlar. Tabi ortaklaşmamış elektronlar var arkadaşlar. Ortaklaşmamış elektronlar olsa da arkadaşlar herhangi bir kutuplaşmaya sebep olmadığı için arkadaşlar molekül nedir arkadaşlar? Apolardır. Apolar demiş, doğrudur. CH3F arkadaşlar. CH3F'nin görüntüsü şu şekilde olacaktır. Florda nedir? Ortaklaşmamış elektronlar var. Pardon, 3 tane hidrojen olacak arkadaşlar. 3 tane hidrojen olacak. Hidrojen, hidrojen. Burası flor olacak arkadaşlar. Florda ortaklaşmamış elektronlar var. Arkadaşlar bu hidrojen bu hidrojen eşit kuvvette çeker. Buradaki flordan dolayı arkadaşlar kutuplaşmaya sebep olacaktır. Dolayısıyla molekül nedir arkadaşlar? Polar olacaktır. Polar olarak vermiş. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? Yanlış olan öncüllerimiz 1 ve 2 olacaktır. Cevap Ceyhan.
Aşağıdaki Pasaparola yarışmasına ait bir bölüm gösterilmiştir. Bu soruda arkadaşlar bir maddenin asit veya baz oluşumuna bağlı olarak renk değiştiren maddelere denir diye evet nokta işareti konulmuş arkadaşlar. Buna göre yarışmacıya sorulan sorunun cevabı aşağıdaki hangisidir? Arkadaşlar bir maddenin asit veya baz oluşumuna bağlı olarak renk değiştiren maddelere arkadaşlar indikatör adı verilir arkadaşlar. İndikatör. İndikatör arkadaşlar adı verilir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Denizli olacaktır. Nötralleşme arkadaşlar asit baz tepkimesiyle oluşur. Renk değiştiren yani tepkimenin gerçekleştiğini görmek için arkadaşlar indikatör konulur. Dolayısıyla cevabımız indikatör olacaktır.